Evet, amatörlere müjde. Amatörün sesi nokta com internet sitesine gönül veren Ankara Amatör Futbolu Spor Kulüpleri Başkanları, yöneticileri, sizlere müjdelerimizi veriyoruz. Ve şu anda canla başla çalışan, işte top test yapan UEFA yetkilileri burada. Hep beraber izliyoruz.
doksan yedi.
Ablacığım kolay gelsin, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu sabahın köründe test yapmaya geldiniz. Bitti inşallah. Neler söyleyeceksiniz hocam?
Az kaldı, az kaldı.
Az kaldı.
Az mı kaldı?
Az kaldı. Yakında inşallah amatör kulüpler sahalarına kavuşacaklar. Biz tabii burada FIFA adına hem oyun kalitesi, hem oyuncu sağlığı, hem de saha performansını ölçen testler yapıyoruz. Ee, bu işlemlerimiz bittikten sonra eğer ki sahanın bütün performans değerleri tutuyorsa e, alınan değerler FIFA'ya gönderilecek.
Evet hocam.
FIFA onay verdikten sonra saha oyuna açılacak. Bu da çok kısa bir süre içerisinde tamamlanacak.
Tabii bugün yaptığınız bu çalışmada tabii ki e, olumlu rapor veriyorsunuz ki tabii ki onaylayacaklar yani.
Tabii eğer ki, eğer ki zemin olumluysa, her şey tamamen tabii yerli yerinde yapılmışsa, tüm dolgu seviyeleri, alt yapısı ve üst yapısı tam olarak tamamlanmışsa, onun doğrultusunda burada cihazlarımızla yaptığımız ölçümleri alarak FIFA'ya gönderip onlar da bu işin onayını veriyorlar.
Tabii tabii siz. Evet. Evet hocam, biz sizin çalışmalarınızı izleyelim. Sizi fazla oyalamayalım. Çünkü amatörler heyecanla bekliyor bu sahanın tamamlanmasını. Ve firmanın yetkilisi de var burada bakın. Canla başla çalıştılar. İşte topu attılar. Evet değerli izleyiciler, topun işte testini yapıyorlar.
Geri çekin şöyle.
Hep beraber izliyoruz.
Gönder.
Kemal Hoca iyi çek, iyi çek. Oradan yalandan bakıyorsun ha. Yalandan bakıyorsun. İndir biraz kamerayı. Ya susunca ses de mi çekiyor? Video mu çekiyorsun? Kafa sallama oradan kafa.
yetmiş dört. Ustam birazcık alüminyum borudan kendine doğru çevir. Üst borudan. Heh. Bu tarafa doğru. Heh, gönder. yetmiş yedi. Son bir tane daha.
yetmiş dört. Bir sonraki noktaya.
Evet değerli izleyiciler, işte izliyoruz. Çalışmaları yakından takip ediyoruz. Ankara futbolu bundan sonra burada güzel maçlar oynayacak. Keşke biz de eski gençliğimize dönsek, biz de mi top oynasak, ne yapsak? Evet.
Gönder. yetmiş dört. Gönder. Sen biraz hafif dışarı doğru çevirsin. Heh. Bir santim olsa yeter. Gönder. yetmiş üç oldu. Hı hı. Sen tabii artık buraların montajını atarsın baba.
Fark etmez.
Gönder.
Hocam elinize, gönlünüze, emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz ablam.
İnşallah tüm
Size de kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gerçekten bu amatörler, çile çeken amatörlere de büyük katkılarınız oldu.
İnşallah.
Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Onlara da hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Seni de firmanızı da kutluyoruz.
Kolay gelsin.
Firmanız güzel çalıştı.
Teşekkürler.
Bu, burada e, yaptınız değil mi?
Elimizden geleni yaptık.
Ben de sitem adına, evet.
Elimizden geleni yaptık. Bu kış koşullarında en kısa zamanda bitirmeye çalıştık.
Daha günü vardı değil mi müddeti? Tabii ki vardı sözleşmeye göre.
Süre olarak bilemiyorum ama olması gereken sürede biz yaptık.
Vardı yani.
Süre olarak tam bilemiyorum.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin.
Bu, bu da firmamızın amatör müdürü.
<laughs> Kolay gelsin.
Süper, süper çalışıyor. Süper.
Kolay gelsin. Alkışlıyoruz sizi amatörlerin adına.